Hı.
Dijital Köprü'nün sunduğu üretim ve envanter yönetimi çözümü Skala ile tanışın. Skala sayesinde stok yönetiminden maliyet takibine, üretim planlamasından muhasebe süreçlerine kadar tüm operasyonunuzu etkin bir şekilde yönetebilirsiniz. Ürünlerinize ait kritik bilgileri sisteme girerek stok takibi yapabilir, üretim süreçlerinizi planlayabilir, iş emirleri oluşturabilir ve tüm süreci adım adım takip edebilirsiniz. Ayrıca sistemin size sunduğu gerçekçi ve ulaşılabilir termin tarihleri ile müşteri memnuniyetini de arttırabilirsiniz. Skala ile üretim süreçleriniz için gerekli reçeteleri tanımlayarak ne kadar ham maddeye ihtiyacınız olduğunu otomatik olarak hesaplayabilir ve tedarik planlamasını kolayca yapabilirsiniz. Birim maliyetlerinizi anlık olarak görebileceğiniz sistemi sayesinde karar verme aşamasında güncel analizlerden faydalanabilirsiniz. Üstelik mevcut ön muhasebe programınızı Skala'ya entegre ederek stok hareketlerinizi ve üretim verilerinizi doğrudan muhasebe tarafına aktarabilirsiniz. Kısacası Skala yardımıyla üretim süreçlerinizi kolaylıkla optimize edebilir, tüm operasyonunuzu daha etkin ve verimli bir şekilde yönetebilirsiniz. Şimdi Dijital Köprü üzerinden Skala'yı keşfedin, üretimde farkınızı yaratın.
Dijital, dijital köprü, dijital köprü Q N B.